Merhaba arkadaşlar, size güzel bir çekiliş duyurusunda bulunmak istiyorum. 2 adet 1450 VP çekilişi yapacağım. 15 Ekim'de yapacağım ve 15 Ekim'e kadar bu video dahil olmak üzere videolarımı beğenip, yorum yapıp, abone olup bildirimleri açarsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. Yapmanız gerekenler çok basit. Beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Eğer eksik yaparsanız maalesef adınız görünmeyecek. Bunu da otomatik bir şekilde siteden çekeceğim ve bunun da videosunu sizlere göstereceğim. Herkese bol şans dilerim.
Şimdi Spike'ı alıp A'ya doğru ilerlemek istiyorlar. Burada hala kalabalık bir savunma durumu var. İki oyuncu hazır bekliyor. Bir kişi midde ve Mini şanssız bir atış yedi.
Sage'in de varlığından bahsedelim savunmada. 25 saniye baremindeyiz artık. Ve duvar da açıldı. Laures tarafından bir keşif oku var. Masic içeri girmeye çalışıyor. O altındaki arkadaşıyla birlikte burada baskı oluşturmaya çalışacaklar. JJ ilkini çıkardı. Plant alabilmek kolay değil. JJ'den gelen 3 tane kill var ve Laures de devreye girdi. Sadece Glove kill bulabiliyor takım adına. Bu da bir adet yeterli değil tabii ki Galacticos. Ve Galacticos yine oyunu ağırdan alıyor. B tarafına Mini gelmişti. Mini etrafta kimseyi fark etmedi. Burada bir tane chamber tuzağı var. Bunu kıracak. Klasik bir tuzak. Ardından site'a girmeye çalıştıklarında erken bir çatışma yaşanmayacak. Çünkü kimse yok. Ve Plant'i Sasuke rahatlıkla alabilir gibi duruyor.
Aynen öyle. Deep Mans yaklaştı. Sağındaki oyuncunun farkına vardı ve Mini çok rahatlıkla alıyor burada wallbang hasarlarıyla 57 cana kadar indirilmiş durumda. Yani çalınabilecek bir round. 4'e 3 pozisyon farkı var. Artı olarak bir de Sage duvarları olsa tadından yenmez tabii ama öyle bir şey mevcut değil.
Fazlasıyla. Bir flash atıldı. Masic bir patlayıcı var. Şimdi gelen ilk oyuncuyu karşıladı. Takas Laures. Sasuke'yi yakaladı. Stern tek başına iki oyuncu arka arkayalar neredeyse ama Laures zaten Stern'ı düşürdü ve bu bonusu da Parla Esports kazanmış oldu. Galacticos adına bir round gerekiyor tabii artık. Yani KO ile birlikte biliyorsun Icebox'la hücum etmek gerçekten çok rahat. Çünkü bütün yetenekleri inaktif ettiğin zaman plant'i engelleyemiyor rakip.
Evet.
Jlers erken çıkardı bu Tavuz'un elinden. KO ultisi bilmiyorum ne zaman açılacak. Şu ana kadar plant'i hep rahat almıştı aslında Galacticos B'ye geldiklerinde.
Şimdi geldi.
Mini almaya çalışacak.
Çekme de var.
Oradan plant'i alıp çıkmayı da başarıyor. Sova ultisinden de tekrar bahsedelim. Bir miktar hasar da var ama sıkıntı yok.
Flash denenebilir. Yine arka tarafa doğru hemen gelen bir tane sıfır noktası var. Bir oyuncunun farkına vardılar. Dash aktif. Snowman'de biri olduğunu biliyor mu acaba? Jilert'in konumundan emin olmayabilir. Smoke geldikten sonra bir oyun denemesi var ve duvar hazır Laures. Duvara attı. Patlayıcı erken çıkartılmıştı. Sarı kontrolün ardından bir de tepeyi kontrol etmek istiyorlar. Sova ultisi etkili. Sasuke X-Score'un sahibi Asitabuzu ile birlikte burayı zorlamak isteyecekler.
Işınlayıcı hazır.
Sasuke arada Masic'i de götürmüş.
Alıyor.
Bu çok iyi bir durum olmayabilir kendileri için. Burada Laures ilk kez ölecek ve sarıya döndükten sonra Glow round'u getiren son kill'i alıyor. Galacticos açılışı gerçekten güzel yaptı Ve
Bu arada. Yarıya kadar alınmış olsaydı ilk etapta, Sova ultisi son anda devreye girmemiş olsaydı Laures sonrasında gelip imhayı tamamlayabilirdi. Yakın geçtiğini söyleyelim bu arada.
büyük ihtimalle.
Ucu ucuna kazanıldı round.
Yine iki oyuncu hayata tutuldu. Ortadan gelecekler. JJ ilkini çıkardı. Glove düştü. Ardından Mini takas oluyor. Daha farklı bir anlayışla birlikte B'ye girilecek Gillers. Viper ultisi açıldı. Bu ultinin içerisine girmek istiyor. İlk gördüğü rakip Mini tarafından düşürüldü. Önemli bir giriş Galacticos'tan.
Şimdi burada hemen flash da atıldı ama zaten ulti içinde konumlanan oyuncular olduğu için o flash etkili olmayacak. Mini üst taraftan kill'i alıp geriye doğru çekiliyor. Bir ulti gelir mi Laures'ten? Burada bekledi ve mutfak tarafından gelebilecek bir rakibi olduğunun farkında. Deep Mans Sasuke'yi bekliyor. Sasuke hala kendisini göstermedi. Sağ tarafta Laures'in çekildiğini gördü. Bir deneme var. Operatör kaçtı. Mermiler bir türlü tutmuyor Laures sonunda. O fight'ı noktalarken Mini büyük ihtimalle hem belayı istiyor hem de rakibin operatörünü istiyor ama rakibin operatörü o belaya engel oldu. İyi bir round, iyi bir geri dönüş Galacticos için. Kolaylıkla girdiler. Temiz bir plant'in ardından mid performansının etkisini gösterdiler.
Bu operatörü istiyorlar ama Galacticos'un ekonomisi iyi değil. Masic, Masic, Masic dikkat ederse görecek bu arada. Aa, gören Deep Mans oldu. Ama arkada bir de Stern var. Ve <clears throat> iki operatör de düşüyor son.
Kimse operatör falan yok.
<laughs> Keo cross koymuş durumda Ruxic.
<laughs> Gidin Vandal'ınızla oynayın.
Bir şok asitle birlikte orada Ruxic fark edildi galiba. İlk solda kontrol edilecektir. Arka arkaya dizildiler Ruxic. İki vurdu, ardından bir de Sasuke'ye döndü. 23 canla kaldı Sasuke. Yani Spike burada düşmüş olsa tam bir fiyasko.
Round'u aldırırdı. Şimdi Glove'un sağ tarafına dikkat etmesi lazım. Orada bir peek geldi. Bu dikkat gösteriliyor. Laures yerdeyken Glove 3'ü çekecek ve hatasız şekilde olmasa da burada eşitliği buluyorlar. A'ya yöneldiklerini tahmin ediyor olabilirler. Veya tabii B'ye. Ama mid'in boş olduğundan eminler ve execute başlayacak. Bir tane atış Deep Man'den kaçıyor. Sonrasında görüş oku kendisini gösterdi. Kule kontrolünde kaybedip bir tek denemesi yapacaklar. Sasuke plant'ı alırken Glove ısrarcı.
Denemeler yapılıyor. Bu aşamada bir sıfır noktası, bir süre yetenekler kullanılamayacak 3 oyuncu için. Üçü de sindirildi. Mini site'ın ortasında kalmayı tercih ediyor bu aşamada. Ruxic de sıfır noktasını bıraktı ve Mini de bundan etkilenecek. O yüzden geri çıkmayı tercih etti Mini. TP kullanıldı. Site'a geliyorlar. Duvarı açtılar. Şimdi çok çabuk olarak burada bir patlayıcı bırakılmıştı. İlk denemede killleri almayı başarıyor Galacticos ve bu roundu da artık kazanacaklar. Arkadan gelen isim yine son kill'i almış oldu Stern. Galacticos adına çok güzel, rahat kurgulanan roundlar devam ediyor. Artık
Sasuke hazır. Ve bir ulti kullanımı var.
drone Masic Dash'le birlikte site'a penetre etmeye çalışabilir ama bu esnada açılan ultiden sonra bir müddet zorlanacak gibi Galacticos. Site arkası oldukça kalabalık. Stern arkaya bakıyor. Bu ultinin etkisinin geçmesini bekleyecekler ve bu ulti etkisini kaybettikten sonra Glove'un flash ile birlikte gidebilirler. İki oyuncu flash'tan kaçındılar, döndüler. Killer geliyor. Şerif headshotlar, bir de ulti açılacak bu aşamada. Birisinin müdahale etmesi gerekiyor erken bölümde ama o müdahale gelmedi. Masic'e de bir headshot gitti JJ'den ve artık Galacticos roundu kazanmaktan çok uzakta.
İki tane mükemmel kill gelmiş oldu. Bu sayede Galacticos'a 5'e 2 bir avantaj sahibi şekilde oynamaya devam edecekler. Arka tarafta B ve mutfak hala kontrol ediliyor. Burada ultinin içinde 4 oyuncu da konumlarını aldı. Tabii birisi dış tarafta, birisi üstte beklemeye devam ediyor. Stern'ı bulduktan sonra bir şeyler yapabilirler mi emin değilim. Ruxic hiç riske atmadı. Hemen Viper'in'e doğru çekildi. Kimsenin gelmeyeceğini biliyorlar. Ve konsantrasyon alttayken JJ'in konumu fark yaratır. Galacticos tahminen koruyacak. Yani bir son saniye baskısı sanmıyorum çıkacağını.
Oo. Ya zaten ihtimal yoktu artık roundu kazanmaları için. Stern'ı da yakaladılar. Yerden bu silahları alabilmek önemli. Mini de operatörü tutunmaya çalışıyor biraz ama bakalım üstüne yetişebilecekler mi? Gidecekler mi? Gitmiyorlar da. Bu silahlar kafi.
Ya, bu silahlar fazlasıyla yeter. Oh!
Bilmediğin yere ateş etme.
<laughs> Çok çok iyiydi ya bu arada.
Arkadaşları ortadan oynayacaklar. Daha önce bu orta oyunu işe yaramıştı. B'ye girebilmişlerdi ama bu sefer galiba tüpe gitmek bir düşünce. Tüpte bir Viper ultisi oyunu gelebilir. Sasuke'de yine Sova ultisi mevcut. Sasuke önden gidiyor. Tüpe girilecek. Bir fight. JJ ilkini düşürdü. JJ! Bu kutu artık kapandı. Bu meselede çözüme ulaşmış oluyor Parla için. Çünkü öne geçecekler ve Gilest Mini'yi buldu.
Yani 3 tane müthiş skor, 3 tane net skor. Bu büyük bir zarar vermiş oldu Galacticos'a. Şimdi üst tarafa doğru Masic bakmadı, rakibinin farkında değil burada. Sadece 4 saniye kalmış durumda. Bu kill'i alsalar da almasalar da bir şey fark etmeyecek. Operatörü korumak onlar için daha iyi.
JJ'in tabii burada bu şekilde kill alabilmesi muazzam.
Evet.
Chamber'ın ortada bir tuzağı var savunma ekibi için. A site içerisinde de yine Deepmans bu pozisyonu daha önce de kullanmıştı. Yavaş yavaş geliniyor. Bu arada Deepmans'i fark etti Mini. İpin üstündeydi. Deepmans buna karşı hazırlıksız. İlkinin bu şekilde alınabilmiş olması Galacticos'u çok rahatlatacak. Bir Sage ultisi olduğunu hatırlatalım ama bilmiyorum Deepmans kaldırılabilir mi roundda?
Ya çok sanmıyorum, üst tarafta Masic de burada desteği verince bir anda işler değişti. Hemen yeri belli olan rakibin üzerine doğru gitmek istediler. JJ çekmesi artı görüşüyle beraber burada bir pozisyon yaratmaya çalıştı. Arka tarafta Viper'in içinde hala iki tane oyuncu mevcut var. Bu yakın temasta Stern galiba tespit edildi. Şimdi üstlerine doğru gelecek. Stern'ın farkında değil. Alex skoru çekti. Atladığı yerde JJ kendisini karşılıyor. Mini henüz hamle yapmış değil. Sasuke henüz hamle yapmış değil. Ulti ile birlikte bu difüzü engelleyecekler. Sonrasında bir kafa kafaya savaş lazım.
Oo, kullanamadı üçü. İmha geliyor bu esnada. Round'u kazanacaklar. Parla. <laughs> Round'u müthiş çevirdi.
Yavaş yavaş yürüyecekler ve B tarafı yakın.
Tamam Masic.
İki tane oyuncu sakin beklerken Deep Mans burada A'da birinin daha farkına vardı.
Iskalama. Abi
Bir kill artı bir oyuncudan haberdarlar. B tarafı hızlandı.
bu çok basit ama yani Masic'in kaybedildiği şekli tabancada gerçekten. Ve o yukarıdaki oyuncuyu da fark ettiler. Sasuke ucuz kurtuldu. Yani.
Bir line-up burada Stern'da. Birazcık geç sanki. Yani iyi bir hasar verdi ama biraz daha erken atabilirdi. Sasuke 8 canda. Hemen iyileştirme gelecektir burada Sage'den.
Ya Galacticos'un işi çok zor. Lurk de var. Duvar da var.
Bayağı zor ya.
Ve şimdi bir asit havuzuyla şok oku atılacak. <clears throat> Bu şok okuyla asit havuzunun düşüş yeri iyi ama sonuç çıkarmayacaktır ve JJ zaten vuruyor. Herkes birer tane kill almayı başardı ve Parla Esports sadece bir oyuncu kaybederek tabanca rounduna kavuşuyor. İlk yarıda da biraz yavaşlıyor bu hücum. Perde de açıldı savunma ekibi tarafından.
Burada hızlanmak istiyorlar. Glow üst tarafta rakiplerini henüz görebilmiş değil ve onu gören bir Ecel var. Flash'ını attıktan sonra alt tarafa doğru atlayacak bir smoke kullanıldı. Sasuke line-up'ları ile birlikte tekrar bir pozisyon yaratmak istiyor takımına. Bir görüş atılmıştı. Sonrasında drone'la birlikte bir rakibini gösterdi. İkincisini bulamadı ama duvar kırılırken CC kendisini güvenli bölgeye atmak istiyor. Güvenli bölgeye atmakla kalmadı.
Nasıl ki?
Skoru da çekti. Bir de üzerine çıkışta belki ikincisini alabilirdi ama yeterli olmayacak Glow. Hala 150 canda ama patlayıcıdan etkilenmemek için geri çıkmak durumunda.
Basit havuzları var. O arkadaşlar bu mesafede Spectre'la kill çıkardı.
Çok line-up.
Yalnız oturttular imhaya. Ve engelleyebilecekler mi? Jilers'in asit havuzu işe yarıyor. Ruxic Stern'ı yakaladı ve tek başına Masic artık roundu kazanabilmekten çok uzakta. Yarıya kadar alınmış olması da pek bir şeyi değiştirmiyor. Jilers zaten dolaştı ve 3. killini almak üzere site'e geldi. Yerden silahları da alacaklar.
Arka tarafta Viper'ı bulamayınca biraz sıkıntı yaşadılar. Ve gelişine doğru Mini'den çok net bir skor. Fakat sonrasında Laures takım arkadaşının ultiyle beraber tekrar gidecek. Burada çıkmak istiyorlar mı Smoke'tan emin değilim. Atak tarafında gelen bir asit havuzu kendilerini yavaşlatabilir. Oh, A'ya dikkat etmeleri gerek. Headshot etkili. Bir de body. Sasuke gözüküyor ama hayatta.
Birkaç sürprize ihtiyaç var gibi bu geri dönüşün yapılabilmesi için Galakticos tarafından. Bilmiyorum, onlar da Parla gibi en azından bir eko kazanabilir mi? Masic'in bir kill'le birlikte yine ultisi gelecek. Bunu hatırlatalım. O da çok devreye giremedi maç boyunca gerçekten. Icebox gibi bir haritada bu jetle biraz sönük kaldı Masic.
Seni bulacağım.
Hücumda hiç oyuna dahil olamadı.
Sıfır noktasını yemeyecek. Hücum şu anda geri çekiliyor A'dan. B'de açılan Viper. Deepmans'e yakalanmış oldu Stern ama şu an 3 savunmacı da B'ye koşuyor 30 saniye kala. İlginç bir iş. İlginç bir senaryo yaşanır mı?
Yani 5-0'lık bir seriyle devam ediyorlardı. 6.'sı şu anda gelecek gibi gözüküyor. Çok ihtimal vermiyorum almalarına. Yalnız Snowman'den gelen mermiler birazcık can sıkmış. Sasuke'ye yakın wallbang denemeleri var burada. Masic ilk skoru buldu. Sonrasında 3.'ye kadar gidiyor ama gitmez. Görüyorum ve artırıyorum dedi. 4'ü ortaya koydu.
Ulti de var.
Kishifuku düşürüldü. Hop, kolay bir skor.
Kolay.
Deepmans bekliyor. Bu sefer hazırlıklı olurlar mı bilmiyorum. Evet, bu sefer hazırlıklılar. Mini çıktı. Base tarafını indirdi. Oradan gelebilecek bir baskıda JJ'in cevabı var ve artık Parla oyunu yavaş yavaş kapatıyor. Geriye sadece iki tane oyuncu kaldı. Storm ve Sasuke ikilisi. Şu anda aimlerini koydular. Bekliyorlar. Atladığı yerde Sasuke belki bir kill bulsaydı bir şeyler olabilirdi ama bütün geçişler yapıldı. A site'a doğru yaldır yaldır giden bir Parla aynı zamanda galibiyete gidiyor.
Evet, Sasuke'nin yerinde biliyorlar zaten. Nereden gelebileceğini de biliyorlar. Duvar atıldı. Yetenekler kullanılıyor. Bir fade ultisi de var. Bu da atılacak. Sasuke zaten yerini de açığa çıkarmış oldu. Yetenek kullandı. Sıfır nokta sonu gördü ve JJ bu maçın kesinlikle en iyi oyuncusuydu. Bunu söyleyebiliriz. Son roundda da 3 kill'lik bir performans tekrar JJ'den. Ve Parla rakibinin seçtiği haritayı kazanarak finale bir adım uzaklıkta oluyor.